Teşekkür ederim. Oğlum kim lan bunlar bir milyon izleniyor?
Ya saldı sen. Salmasaydın izlenirdin ama.
İşte.
Oha.
Her videosu böyle ama.
Oğlum benim bildiğim bir milyon üstü bir tek Berkcan Güven var YouTube Türkiye'de. Ben başka bilmiyorum.
Ama o zaman Vine dönemiydi o amına koyayım abi. Geçti artık.
Vallahi çekmiyorum.
Ben bile YouTube'a girdim ya Allah Allah.
Oğlum bu ara niye bu kadar altmış bir çıkıyor bizim karşımıza ya hakikaten.
Şans.
Her yerdeyiz abi.
Video süresine bak.
Vay ananın amı. Hadi ye.
Kullanıyor.
Enes Batur'un ekibinden harbi mi? Vardır bir bildikleri, doğru söylüyorsunuz. Ee, Sıla Dündar on sekiz yaşındaymış bu arada. Modlardan biri bana yazabilir mi? Götünüzü sikeceğim çünkü demiş e, Yalçın. Ee, Evet.
Gel kardeş.
Of Reis ana anlat demiş biri. Tabii ki kardeşim. Gökhan yüz bit göndermiş. İlk defa birine abone oldum. Sana olduğu için ayrı bir mutluluk var. Hocam çok naziksiniz ya. Vallahi niye bugün böylesiniz? Çok tatlısınız yani. Takip etmeyenler takip etme butonuna bassın. Ben doksan dokuz nokta yüz oldum. Nefesimi kesen şeyler tam... Oğlum bu yapmayın böyle şeyler ya.
E Allah'ım.
Ayıp bu ya.
Abi ayıp ya. Kendisi mi yapıyor?
Kendisi yapıyor. abi, aynen.
Evet kendisi yapıyor bu arada.
Kendisi yapıyor abi.
Helal olsun kardeşim.
Anime kızları almam. <laughs> Elektrik. Modlar çok bağırıyor abi çünkü benim modlarım orospu çocuğu kardeşim. Sen bilmiyorsun. Vallahi bilmiyorsun. Çok...
Yayıncımızla çekmişiz.
Yani e, dertlerini bağırmadan anlatamıyorlar. Öyle sorunları var onların amına koyayım.
Katılıyorum.
Vay orospu.
Ko- konuş bakayım.
Aa!
Deneme deneme.
Bağırma.
Kim gitti?
Bağırma o amına koyayım ya.
Yavaş konuş amına
Normal konuştuğunu şey yapacaksın.
Bu ne?
Oo.
Toprak atsam ölecek adamı vuramayıp takıma eksi otuz yedirtip lobiye döndükten sonra takımdan atılmamak için sessizce hazıra tıklarken girdiğim haller. Aga be kardelen
Sol üstte mi gözüküyor şu an o?
Özlem Gürses seni.
Götün e, e.
Erkek sen devamını da yaz buraya, yok öyle ucuz klavye rezilliği. Hadi bekliyorum, çok seviyorum.
Uçakta kimle denk geldi?
Uçakta kimle denk gelmiş?
Aa Cypher.
Kim bu?
Kim bu be?
Dinle, dinle, dinle.
Kim?
Dinle abi dinle.
Yo dinlemeyeceğim.
Dinle abi oynat.
söyle.
Söylemiyorum amına susun lan.
Bunu yapmamam gerekiyor. Ama ama biliyorsun.
Aa Cypher.
Biliyorsan.
E oğlum amını sikeyim oyunda bu robottu.
<laughs>
Bana ceset lazım.
Alo.
Nasıl anladın peki onu?
Alo efendim kanka.
Of kanka ya.
Ne oldu İrem?
Bütün erkolar aynı mı?
Ne alakası var?
Erko kim lan?
Biziz. Şey, tıraş köpüğü, tıraş köpüğü.
Şakayı kes, şakaya gülün. Şakaya gülün lan hemen chat. Şakaya gülün.
Ya Mustafa beni terk etti.
Gayet iyi.
Ayrıldı benden.
Ya sen seni mutlu edecek düzgün, iyi niyetli çocuğu reddediyorsun. Kulüp kulüp gezen ortamcı çocuğun peşine takılıyorsun. Çocuk da sana siktiri çekince bütün erkekler aynı tribüne giriyorsun. Kusura bakma İrem ama siz bunu hak ediyorsunuz.
Ne yapayım kanka? Biz serseri seviyoruz.
Kanka.
Biz de ananızı.
La oo.
Öyle öyle öyle.
Öyle öyle öyle.
Öyle öyle.
E, ayak falan yok mu? otuz altı buçuk İrem yalar falan.
Hocam bir yalardık ayak.
Evet, bir ayak şakası falan. Ayak şakası yoksa ben bir daha izlemem çünkü bu arkadaş. K Y K'dan bursumu aldım, okuman yeterli. Ya Gökhan bak seni döverim. Oğlum K Y K'dan aldığım bursla niye bana donate atıyorsun tatlım?
K Y K bursu bin iki yüz lira olmuş oğlum.
Ananı sikeyim, bir tane daha at. Sen ne diyorsun lan bin iki yüz lira? Ar Arda iki üç aylık göndermiş. Ben kazanmıyorum lan aylık bin iki yüz lira.
O atörler neydi be? Tekken oynar mıydın?
Oğlum ben tekken mastürba...
Sana bir şey diyeyim, Diyarbakırlı'ya benziyorsun. yirmi bir.
Yaklaştın kırk yedi.
kırk. Oh lan ne amına.
kırk yedi neresi? Ya bu tepki ananı avradım dediğine göre kırk yedi santim falan değildir amına koyayım ama öyle bir tepki verdi ki hani. Hasan Göte e, Umur'u uzun köprüde gördüm amına koyayım.
Abla bir şey diyeyim mi? Ben de Mardinliyim bu arada.
Mardinli miyim?
Yemin ediyorum Çavani Bahçe. Gel benimkini kaççı.
Ooo, Erzetçi ya. Pe o kız arkadaşlar şey Eygöl olanlar mı onlar chat?
Onlar yayıncı abi.
He. Eygöl başka öyle de şeyler var. Ben çok bilmediğim için kusura bakmasın arkadaş. Yayıncı mı? Abi ayıp değil mi yayıncıya niye karşı başı diyorsun?
Gerçekten çok sıkıldım. Artık beni bir salar mısınız? Ben ailesine bakmaya çalışan küçük bir gencim. Lütfen artık beni...
Ulan mekanın cennet olsun be. İçeriklerini hiç beğenmedim. Hakikaten ya bana çok saçma geldi. Ama iyi bir insana benziyorsun. Yani tabii tanımıyoruz da seni. Mekanın cennet olsun kardeşim.
Evet.
Gerçekten mekanın cennet olsun. Yani içerik beğenmeyebilirsin ama bir insanın yani üzücü böyle vefat etmeyi yani hiç istemezdim.
Amin.
Ger- kimseyi istemezsin gerçekten. Ne diyeceğini de bilemiyor insan. Keşke sonun böyle olmasaydı canım benim. Mekanın cennet olsun.
Bir salın hiçbiri de bize yani.
Güzel bir yer lan.
Mükemmel.
Burası neresi biliyor musunuz mu?
Hadi bakalım.
Neresi demedi. Ananın amı şakası geliyordu. Ah. <laughs> Şaka yandı, şaka yandı, şaka yandı amına koyayım, şaka yandı. Gitti şaka piç oldu.
Bir daha yap abi ben söyleyeyim.
Hediyeli kuzumla köfte yaptık.
Kuzumuzla.
Bunu daha izleyeceğiz mi ya? Bu daha çıkacak mı karşımıza?
Harbi amına koyayım.
İlk defa izliyorum.
Ama aynı oda ama.
Ben o yüzden ben de
Darara let you down. Bizim Korelilerle aramız iyi ya. Vallahi. Yani onun, Türkiye'nin arasının nadir olduğu ülkelerden. Gerçi bana öyle bir geliyor ki.
Bence Kore'nin kimseyle problemi yok.
Hayır bir de bana öyle bir geliyor ki mesela İsrail bize falan koştu baba, acaba biz mi şey yapıyoruz?
Abi nasıl
Hani düşman bence İsrail bize düşman değil bence.
Kanka bence de ya bu, bu deprem, deprem başka bir şey bence.
Öztürk demiş ki selamünaleyküm seviliyorsun. Sen de canım benim. Ee, Yalçın merhabalar amına koyayım dedirtemedim az önce. Aç şunu sikeyim eşeğini demiş. Açık bro.
Çalıkoğlu otomotivi hesaplıyoruz amına koyayım. Bak şimdi elli, bak işte katrilyon beş yüz.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu Çamoğlu otomatik falan şey yaparken gerçekten elli bin, elli milyar T L'yi hesaplayamayan oldu mu ya? Mesela yengeniz hesaplayamadı, elli milyar T L ne kadar yapıyor diyor bana.
Nasıl yani?
elli tane
elli milyar, elli milyar işte.
elli tane bir milyar.
Abi şaka mısınız?
Hayır.
Nasıl ya? Ha bir insan nasıl hesaplayamaz ki elli milyar T L'yi? Milyonun üstü milyar amına koyayım.
Evet.
Milyarın üstü?
Trilyon.
Sonra kat trilyon.
Ha.
Öyle öyle gidiyor.
Sonra.
Aferin orospu çocuğu. Yarın da alfabeyi saydıracağım sana. Yavaş yavaş öğrenirim.
elli bin, beş yüz bin, beş milyon. beş, beş, beş milyon. beş milyon. Evet. Bu elli milyon. Bu beş yüz milyon. Şimdi senin bunu kabul matematik öğretmeninin amına koyayım ben.
Aşkım bize gelsene, kimseler yok. Olmaz, namaz kılacağım. Neleri kaçırdığının farkında mısın? Cennet kaçıyor güzelim. Ananı siker. Yo sen kimsin? Ya amına koyduğumun madara olduk tayfası. Yani. Şimdi ne bu şimdi? Yani geliyorsun orada bak ne güzel mesaj vermişsin. İslamiyet her şey yerine. Bu ne ya amına koyayım hemen arkasından.
Cennetten çiçek
Cennet işte cennet.
Abi sola doğru bir baksana.
Ne oldu?
oldu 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 kapak fotoğrafı çıktı.
Kapak fotoğrafı çıktı da.
He. Kapak. Ay, hadi. Tamam. Bunu Twitch'te canlı yayında yapsak banlanır mıyız?
Sanmam ya.
Bence banlanabilir.
Zaman gelir geçer kalır bizi, bir vedanla harcadın bizi. Yaşarken öldüm ve gömdüm, yalnızlığım anlatır beni. Unutma böyle.
Kolay mı sandın? Kolaysa söyle hemen.
Bu nasıl bir
Nasıl yapmışlar bunu?
Bu, bu başarı amına koyayım.
Nasıl? Çok kolay moruk. Peki bu binaya ne diyorsunuz?
Bursa'da amına koyayım.
Sa- Samsun lan, ne Bursa'sı?
Binaya ne diyorsunuz?
Mühendislik eseri abi.
Bu delik bana bir yerden tanıdık geliyor da. Ne oldu Hakan?
O yüzden Bursa'da bu.
<laughs> Ben bir şey demedim. Ben hiçbir şey demedim Akabe, o çıktı söyledi. Ben tanıdık geliyor dedi. Belki görmüşümdür bu.
Bana Bursa'da
Bu binayı görmüşümdür belki ben.
Tamam Yemin etme, ben inanıyorum.
<laughs> Hayır, ben bir de nereden yola çıktım biliyor musun? dört nokta dört milyon kişi görmüş. İhtimali var, anladın mı? Hani o... <laughs> sayı tanıdık geldi yani.
Abi sen bunlara uyuma bari ama.
Deprem yerde olur, bina havada, problem yok. İçeri nasıl giriliyor? Sen tam altına geçiyorsun evin, o seni U F O gibi
Hiç komik değil moruk bu yorum. Niye güldün?
Komik
yukarı çekiyor. Çabuk giren girsin, birazdan geri kaldıracağım.
<laughs> Bak bu komikti. Bu güzeldi. Sen çık lan, sen değilsin.
O seni U F O gibi yukarı çekiyor. Çabuk giren Girsin, birazdan geri kaldıracağım.
Bu komikti ama. Türk Telekom iki milyar bağış. <laughs> Ya oğlum ya.
Abim benim be. Abim benim. Eşref abim bak. Geceden gideceğiz kahvaltı için.
Ya şakasız bu arada Türk Telekom kullanan var mı?
Bu arada bir şey Ya.
Türk Telekom kullanan var mı ya?
Evet.
Var abi, var var.
Vallahi var ya, bir sponsor gelsin bak nasıl kullanıyor.
Hayır, kullanan varsa yani El Padrino üç aylık abone olmuş, yoksa sikecektim yani. El Padrino'nun hatırına sesimi çık. Çekmiyor kardeşim, benim de aile evimde Türk Telekom var. Ben de size YouNow'da o telefon şakalarını Türk Telekom'dan yapıyordum. Türk Telekom'un yeri ayrı. Niye ben böyle Haluk Bilginer gibi konuştum?
Biraz da Vodafone, biraz da Vodafone'u övsün.
<laughs> Ananı sikeyim.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi Allah rızası için bir yardım et ya. Vallahi.
Şey şakası yapacaksın moruk. Piçim ki. Ee, sana beş lira verecek. Biz onu on lira yapsak falan hani bağış yayınından esinlenerek bir komedi falan. Bak ben piçim ha.
Acun yazıyor.
Abi, niye bütün herkesin esprisini çalıyor?
Abi biz onu yuvarlayalım bir on bin dolara.
Ne diyorsun abi?
Ha.
Orospu çocuğu, ben de önceden yaptım bu şakayı. Bana niye gülmedin?
Komik değil ki.
Abi on bin dolar komikti.
Ha onunki daha mı komik? Tamam.
Evet.
Peki şiveli yapayım.
Dene.
Dene.
Ersin abi ya amını sikeyim be ya. Bari onu on bin dolar yapsaydın ya <laughs> sikeyim diye beni. Oradan bağlayaydık. Yok mu?
Abi, bazı çiçekler bazı topraklarda yetişmiyor.
Vay amına koyarım.
Abi Ta, hani samimiyet falan.
Devam et.
Yok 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 tamam Çetin yaşanmamışsa. Dudu Peri zaman geri aksın.
Zorlama Zorlama amına.
Gülün lan.
Hadi lan olsun elli milyar T L.
Abi, dört yüz milyon dolar.
on beş bin milyar.
Give me peso, extendo. I carry bitches like I'm Greco.
Cemre Solmaz lan bu.
Abi bak gerçekten telif atacağım. Ya buraya benim kanalımın ismini yazın. Böyle kesitlerimi kullanacaksanız gerçekten telif atacağım artık.
Keşke Ataberk abi Rain oynasam.
Yarra bu bıçak üç kere atıyor. Kimi sikiyor amına koyayım? Say sınırsız gibi. Hile amına.
Yarrağım beş kere atıyorlar.
Ne yaptırdın abi?
Gökhan iki yüz bit göndermiş, demiş ki Akabestin annesi ele ele ya. Ele. Abi Gaziantep'te depremden dolayı eve giremedim. Yayını duydum, internet kafeye geldim. Ay canım benim, çok naziksin ya. Ama neden inanmadım ben buna?
Ben de inanasım gelmedi ama.
Ya bu kadar... Bu editin ismi ne, videonun ismi seri? Ataberk Doğan editleri. Türkiye T G.
O yüzden de bağa girdi haşırttı Blackboard ya. Aslında hepinize de girdi arkadaşlar.
evet, Evet, evet.
Tabii canım. Bağa giren hepinize de girdi arkadaşlar.
ya oğlum, Siz
Tren yapacağız öyle, kusura bakmayın. Bir ben miyim keriz burada? Bağa giriyorsa size de girecek arkadaşlar, bu kadar basit.
Standart Chartered, Erdoğan kazanırsa dolar otuz altı T L'ye çıkabilir. Hadi inşallah, reisimizin arkasındayız gurbetçiler olarak. Lan at ya**ana konmuş kelebek seni Boğaz Köprüsü'nde s**. Hem Avrupa'yı seyredersin hem Anadolu'yu.
Oy.
Harbi oy yani.
Harbiden oy bu.
Abi işte insanların ya sen orospu çocuğusun sen ya.
Ben sen göt hastasısın kardeşim, ben bunu anladım.
Göt.
Marak burada işte bir de kışın ısıtmalı büyük ihtimal.
Evet, o yüzden dedim acaba hangi evet. markası kullanıyor?
<laughs> Saka orospu çocuğu.
Şakanın sırası değil.
Bu yan flüt mü oluyor?
Evet. Bu ne?
Evet.
Öndeki de dik mikrofon.
<laughs> Ya benim ben.
Yok dik flüt. Yarram sorduk bilmediğimiz için belki neydir falan.
Cahil abi.
<laughs>
Ne oldu lan?
Belki neydir falan.